Evet arkadaşlar, Gece tayfasıyla Minecraft oynuyorum. Aya Yolculuğu sezonunun 13. bölümüne hoş geldiniz. Baran ve ben bugün sizlerleyiz. Bayağı bir uğraşlarımızın ardından çeliğin yapımını öğrendik. Çelik yapacağız. Malzemelerimizi buraya getirdik. Sandığa koyduk aşağı taraftan. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz. Evet Baran, sen madene inebilirsen.
Tamam. Ben maden iniyorum.
Tamam, kılıç falan varsa yani şuralarda.
Var var.
Tamam.
Ama meşale alacağım.
Bende var mı? Yok.
Aşağıdan alırım.
Tamam. Evet, biz de alalım metallerimizi. Kömür lazımdı. Kömür var mıydı? Sende. Kömür. Ay,
Ben de fırınlarda var kömür.
oraya kömürü ne diye koydun? O kömür çok değerli kömür. Odun kömür var, onu koyalım. O kömür alalım onları.
Tamam.
Çelik. Şimdi şu sıkıştırılmış malzemelerimizi hepsini alıyoruz. Evet, aldık herhalde hepsini. Şunları da alalım. O da sandık kafayı yedi. Evet, şimdi onun yapımı kömürle oluyormuş. Şuralara kömürleri koyuyoruz. Şuraya da ne koyuyorduk? Demir. Böyle yapınca bize çelik veriyor. Çelik elde ediyoruz demirden. Bu da çok büyük bir yani bilgi. Bunu bulana kadar yani 3-5 bölüm daha çekerdik o derece. Çeliğimizi böyle üretiyoruz. Kömür bu arada çok çabuk bitiyor. Kömür bulabildiğin kadar al. Tamam mı Baran?
Tamam. Tamam.
Demir lazım. Demir de bayağı lazım. Bayağı kullandık demirlerimizi. Demir sıkıntısı çekeceğiz. Bakalım neler yapabiliriz. O orada pişe dursun.
Burada bütün her şeyin yapımını gösteriyor. Refineri yaparsak aslında ilk olarak şey yapalım. Kaç bölümdür yapacağız diyorduk. Benzin almamız lazım oradan. Nerede o pompa? Taşınabilir petrol çıkarıcı. 2 tane çelik. O ne? Bronz. Tamamdır.
Yaptın mı?
Yapacağım. Bronz şöyle karşılıklı, tamamdır.
Petrol yerlerimiz var yani, oralarda dolu. İlk önce oralardan başlayalım.
Evet arkadaşlar, hayırlı olsun. Petrol çıkarıcımızı da yapmış bulunuyoruz. Sen çok derine inmediysen vereyim sana petrolleri de çıkar oradan. <laughs>
Petrol çıkartalım da ilk önce petrol çıkartmamız için bir petrol hani doldurmamız için boş petrol silindiri oluyor ya, ondan lazım.
Boş ney?
Petrol doldurmak için petrolü dolduracağımız bir şey lazım. Yani petrol silindiri.
Teneke kutusu var kalaydan. Bakırdan var. <laughs>
Direkt olmuyor.
Neye dolacak? Boş sıvı silindiri var. Sıvı ama.
Yok.
Petrol.
Hayır.
<laughs>
Petrol olacak.
Bakıyorum da oksijen tankları falan var da petrolle alakalı bulamadım. O petrolü doldurmak için onu çektikten sonra rafineriye boşaltacağız. Oradan dolduracağız büyük ihtimalle.
Evet.
Onun için rafinerinin yapımına bir bakalım. Nerede o rafineri? Şu. 2 tane bakır teneke kutusu lazım. Evet, bakır külçesi 2 tane. Bakır, bakır yok, saf bakırımız. 2 tane var, yetmiyor.
Bakıyorum da bakır yok. Demiri aldık. Şimdi
Ben biraz daha maden kazayım, sana bakır getiririm.
tamam. Ben ineyim. Petrolü doldurayım. Yapacak başka bir şey kalmadı. Malzemelerimiz giderek tükeniyor. Ben de geleyim yana petrolü çıkartayım. Sonra senle madene ben de devam edeyim. Sesim diğerki videolarda çok az geliyordu. Biraz daha yükseltmeye çalıştım. Kalitesi düşmüş olabilir. Ancak kusura bakmayın. Bir özelliği gelirken bir özelliği gidiyor. Denge. Evet. <laughs>
Geliyorum yanına ve
Dolduğunu nereden anlayacağız bunun? Dolmuyor bu. <laughs> Nereden anlayacağız?
Ben yanına geleyim bir dakika. O işte benim dediğim şeyden lazım. Onun için.
Ha, o öyle tek dolmuyor. Su da doldurmuyor. <laughs> Aynen o senin dediğin bir şeyden lazım da o ne acaba? Şöyle bir bakayım. Bakalım neymiş.
Yakıt silindiri miydi? Boş petrol silindiri miydi? Öyle bir şeyden lazım.
Niye onun silahı yok?
Oy, zombi.
Fırında bakır külçesi varmış.
Ne geliyor orada ışıklar?
X. O silindirin ismi ne acaba? Bir biraz daha bakayım.
Boş petrol tankı falan da olabilir bak. Boş yaz. Sen oku bana.
Boş sıvı silindiri var.
Başka?
Yok.
Tamam, sıvı silindirini al.
Onun için kalay, cam, çelik, kalay teneke kutusu.
Teneke kutusu vardı herhalde.
Kalay aynen vardı. Ondan alalım.
Aşağıdan getireyim ben.
Tamam.
Yapalım. Öyle. Tamam, kolay. Şöyle.
Bir tane mi istiyor, iki tane mi?
Bir tane.
Bir.
Evet.
Tamam, bir tane
Cam lazım. Cam varsa aşağıda ya da burada mı?
burada var. Kaç tane cam istiyor?
Getirsen 5-10 tane. Şöyle. Yanlış hatırlamıyorsam
Al. Al. Al.
kalayları şekildeki gibi diziyoruz. Demir. Aa, demir.
Al. Kaç tane?
Demir şey lazım. Demir mi bakalım? Çelik çelik. Demirden çelik yapacağım. Şurada demir vardı. Bende mi demirler? Evet.
Demir burada bak, demir burada. Bak taşıdım.
Ben çeliği yapıyorum şu anda. Pişiyor. Bir tane yeter. İki tane yapalım. Evet. Kalay ne lazımdı? Teneke kutusu ve cam. Yaptım boş sıvı silindiri. Neredesin? Saati sıfırlasak. Karşıda ne var öyle? Ha, bizim tünelimiz herhalde ya. Şey kazıyorduk. Kazıyor sanki. Sen saati falan sıfırlamaya bak. Şunları şey yap. Tünelde de zombiler oluyor. Ben bir daha deneyeyim bakayım olacak mı? Sıvı silindiri var. Benzin de bir sıvıdır yani. Tam sıvı değil ama yine de sıvı.
Bekle beni.
Tamam, bekleyeyim. Bakalım. Belki boş sıvı silindirinin içine yani hava dolmaz.
Skeleton mu vuruyor biri? Ha, açlıkmış. Yemek var mı?
Bir tane vardı bende de sandık.
Aşağıda var.
Aşağıda yok. Eyvah. Hiç yemek yok.
Hiç mi yok? Yemeklerde vardır ya. Hiç mi yok?
Hiç yok.
Oo. Al atayım. Bir tane. <laughs>
Yine aramaya çıkıyorum ben.
Tamam. Ben de ne yapabileceğimi bakıyorum. Ne yapabilirim?
Zombiler niye yanmıyor?
Yanması lazım.
Yanmıyor zombi.
Al oldu. Ya programa bir şey oldu. Tek tek göstermesi lazım itemleri. Öyle görüyordum. Ha, şuradan. He, doğru. Evet. Şuradan bakalım. Refineriyi yapmamız lazım. Sırada refineri var. O ayrı. O sonraki iş. Aslında pil yapabiliriz. Pili neyle dolduracağız? O jeneratör lazım herhalde. Kömür, o ne? Kalay. Evet, bir de pil yapalım ve videoyu bitirelim burada. Kömür, kızıltaş, kalay. Kalay var mıymış? Evet, iki tane pil yaptım. Evet arkadaşlar, bir günkü bir bölümü de sonuna geldik. Beğendiyseniz yorum atmayı, likelamayı unutmayınız. Serimiz devam edecek. Görüşmek üzere.